Derin nefes alın. Oh, derin nefes alın. Derin nefes alın. Şükürler olsun varlığıma. Şükürler olsun evrenin yüce bilgeliğinin kaynağına bağlı olan yüksek benliğime, özüme, varlığıma şükürler olsun. Şükürler olsun bu yeryüzünü deneyimleyen muhteşem bedenime. Şükürler olsun benim için dört dörtlük tasarlanmış bu harika biyobilgisayara, bunun varlığına şükürler olsun. Ben içime sağlığı çekiyorum ve dışarıya sağlığı veriyorum. Ben içime sevgiyi çekiyorum ve dışarıya sağlığı veriyorum. Oh! Ve ben içime şefkati çekiyorum ve dışarıya şefkati veriyorum. Oh! Ve ben içime huzuru çekiyorum ve dışarıya huzuru veriyorum. Oh! Ve ben içime sükuneti çekiyorum ve dışarıya sükuneti veriyorum. Ve ben biliyorum ki sessiz kalmam gerektiğinde sessiz kalırım ve duyarım. Evrenin bana söylediklerini dinlerim ve duyabilirim ve anlarım. Ve ben ne zaman yardım istersem susar ve dinlerim. Ve bana daima yol gösterilir. Bundan çok eminim. Ben ne kadar susarsam o kadar iyi duyabilirim. Şimdi gözlerinizi kapatıyorsunuz ve bütün çalışma boyunca açmamanızı rica ediyorum. Çünkü çalışmanın etkisini azaltırsınız. Ellerinizi ve ayaklarınızı kavuşturmuyorsunuz. Avuçlarınız dışarıya doğru dönük. Bulunduğunuz yerde rahat ve kolayca nefes alabileceğiniz bir pozisyonda olmanızı rica ediyorum.
Ve şimdi birlikte ben sizin elinizden tutuyorum ve çalışma boyunca bizimle birlikte olması için Baş Melek Mikail'i davet ediyorum. Ve birlikte koridordan, karanlık bir koridorda yürümeye başlıyoruz. Koridorun sonunda bir ışık var. Işık giderek büyüyor, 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 büyüyor. Ve şifa bahçemize geliyoruz. Ben sizi kapıda bırakıyorum. Siz bahçenin ortasına doğru ilerliyorsunuz. Bu bahçenin etrafı yüksek, ulu ağaçlarla çevrili. Başınızın üstünde masmavi bir gökyüzü var. Arkanızda gürül gürül akan bir şelale, altında masmavi harika bir göl var. Gölün içinde yunuslar yüzüyor ve size hoş geldiniz diyorlar. Ve etrafınızda açmış muhteşem çiçekler var. Ayaklarınızın altında yemyeşil çimenler. Atın ayakkabılarınızı ve ayaklarınıza bakın. Özgürce çimenlere bastığınızı görün. Özgürce derin bir nefes alın. Burada her şey şifadır. Oh, derin bir nefes alın. Derin bir nefes daha çekin. Oh, bir nefes daha çekin. Oh, harika. Burada her şey sevinç ve neşedir. Burada her şey sevgidir. Sevginin kaynağından akar. Burada her şey pırıl pırıl parlar. Ve şimdi gelin bahçenin ortasında durun. Gökyüzünden iki tane minik küre şeklinde varlık, ışık varlık bir gökkuşağı indiriyorlar.
Mor, koyu mavi, açık mavi, yeşil, pembe, sarı, turuncu ve kırmızı renklerde muhteşem pırıl pırıl parlak bir gökkuşağı indiriyorlar. Gökkuşağına bakın. Ve sizi gökkuşağının içine alıyorlar. Siz şu anda gökkuşağının içindesiniz. Ve etrafınızı gökkuşağıyla çeviriyorlar. Başınızın üstünde mor, koyu mavi, açık mavi, yeşil, pembe, sarı, turuncu ve kırmızı bir ışık, bir ışık, gökkuşağı ışığının kümesinin, ışık kümesinin içindesiniz. Giderek yoğunlaştığını hissediyorsunuz. Giderek yoğunlaşıyor. Şu anda hangi bölgenizde hangi ışığa ihtiyacınız varsa, hangi renge ihtiyacınız varsa onu hissedeceksiniz. Onu daha çok algılayacaksınız. Hangi bölgenizde hangi renge ihtiyacınız varsa onu daha yoğun olarak algılayacaksınız. Algılıyorsunuz. Işık varlıklardan biri tam alnınızın ortasında duruyor. Üçüncü gözünüzde. Diğeri de tam kalbinizde, tam yüreğiniz, göğüs kafesinizin ortasında, yüreğinizin bulunduğu, özünüzün bulunduğu yerde duruyor. Ve siz bir gökkuşağının içindesiniz.
Ve yavaş yavaş gökkuşağını bu iki varlık alıyorlar. Şimdi iki varlık tekrar geri döndüler. Bu sefer sizi alıp üstünüzdeki kıyafetleri çıkartıyorlar. Ve sizi alıp o koskocaman muhteşem gölün içine götürüyorlar. Siz o gölün içine giriyorsunuz. Yüzme bilmiyorsanız bile bu hayatta o gölde yüzebiliyorsunuz. Şu anda suyun içinde nefes bile alabiliyorsunuz. İki varlık sizi ellerinizden tutuyor ve birlikte yüzüyorsunuz. Bu göl şifanın gölüdür ve pırıl pırıl arınıyor, temizleniyorsunuz. Sizin ışığınız yansın, sizin ışığınız güçlensin, sizin ışığınız korunsun diye. Şimdi sizi gölün derinliklerine indiriyorlar. Orada yunuslar ve balinalar var. Size inanılmaz bir şifa verecekler şimdi. Size hoş geldiniz diyorlar. Ve siz artık suyun içinde nefes alabiliyorsunuz.
Tıpkı balinalar ve yunuslar gibi. İki varlık sizinle birlikte. Bütün hücrelerinize kadar suyla arındırıldığınızı hayal edin. Bedeninizde her ne varsa hepsi temizleniyor. Ve şimdi yavaş yavaş artık suyun yüzüne çıkmaya hazırlanıyorsunuz. İki varlık sizi ellerinizden tutuyor ve suyun yüzüne çıkıyorsunuz. Gene etrafınızda pırıl pırıl, şıkır şıkır gökyüzünü ve bahçeyi görebiliyorsunuz. Bu kocaman, çok büyük bahçeyi. Şimdi artık yavaş yavaş bahçenin dışına doğru çıkmaya hazırlanıyorsunuz. Ben sizi kapıda bekliyorum. Yavaş yavaş bahçenin kapısına doğru ilerleyin.
Ben geriye doğru sayacağım. 3, 2 ve 1. Gözlerinizi açabilirsiniz.